Merhaba sevgili seyircilerimiz. Sosyal medyamızdan ve web sitemizden bizi takip ediyorsunuz artık. Ben her zaman söylüyorum ama yine de söylemeden etmeyeyim. Belki de bugün ilk defa bizi izleyenler de olabilir, değil mi sevgili arkadaşlar? Evet, bugün de yine çok güzel bir şey tasarlayacağız. Gece çantası yapacağım. Bu kumaştan gece çantası yapacağım. Bu makinem de tabii çok şık. Neden? Bilgisayarlı makine, ekranı var. Gördüğünüz gibi bakın kasnağı var. Ben bununla nefis nakışlar yapacağım. Ne zaman mı? Az sonra. Gece çantamız için malzememize şöyle bir baktığımızda esasında malzememiz çok az. Bir tane kumaşımız var, bir de ipimiz var. Ama benim için çok önemli bir şey var. Bu gece çantası gece çantası olduğu için süslü olacak. Bunu süslemek için de benim bilgisayarlı makineye ihtiyacım var. Kendi kendine işleyecek. Bakın burada kasnağım da var. Ben onu sadece ayarlayacağım. İstediğim deseni seçeceğim ve o bana o nakışımı işleyecek. Daha sonra da dikeceğiz. Ben burada çayımı kahvemi içerken tıkır tıkır makinem bana hizmet edecek. Hadi gelin bir de şimdi onu deneyelim. Sevgili seyirciler, esasında ben de gece çantam için çok heyecanlanıyorum. Böyle Maraş işinden çok şık bir desen buldum. Ekranıma aldım o deseni. Daha sonra kasnağımı gerdim, ipimi geçirdim ve şimdi sadece açma kapama düğmesine basıyorum ve makinemi çalıştırıyorum. O çalışırken ben de vallahi çayımı içiyorum. Gördüğünüz gibi bilgisayarlı makinem sevgili seyircilerim nakışımı bitirdi. Gece çantam neredeyse ortaya çıkmak üzere. Hadi şimdi bir bakalım nasıl dikiliyormuş bu. Bunu kenara koyuyorum. Önce şunu takıyorum. Kasnak aparatını çıkardım makinemin. Normal düz dikiş taktım. Pak. Gördüğünüz gibi şöyle kenara doğru çevirirsem kapak şeklinde kestim. Bunu siz isterseniz üçgen olarak yapabilirsiniz önünü. Tamamıyla arzunuza kalmış. Hemen astarlayacağım bunu. Astarlamak için de parçam var. İki yüzünü üst üste koyuyorum. Düzgün bir şekilde. İşte şimdi bana ne lazım? Dikiş malzemelerim lazım. Hemen de yanımda hepsi. İğneyle şöyle iğneliyorum.
Ben tel yapmayı sevmiyorum sevgili hanımlar, beyler. Hiç tel yapmayı sevmem ama bol bol iğnelemeyi severim. Size de tavsiye ederim. Hem işiniz çabuk biter, hem kumaşınız çabuk eskimez. Bu böyle. Şimdi hatırlarsanız yayın başında demiştim ki ölçüleri vereceğim ben size. Şöyle masamı biraz büyüteyim. Bunu da şöyle koyayım. Elime cetvelimi alıyorum. Ve bir de hani çizgi taşım, sabunumu da alıyorum. Ben bu çantamın hemen şuradan ölçelim. 30 santim. 30 santime şuraya bakıyoruz. Evet, bu da 30 santim. 30 santime 38 santimden bir dikdörtgen yapıyoruz. Demek ki ölçümüz eni 30, boyu 38 santim. Bir dikdörtgen yapıyoruz. Sonra hemen şuradan 2 santimden hemen şöyle iğneliyorum. Bunu da boydan boya iğneliyoruz. Tel yapmak yok. Az önce de söylediğim gibi. Bizim işimiz sadece toplu iğneyle tutturmak. Sonra da renginde makara ipi makinamıza geçirmek ve düz dikişle burayı sabitlemek. İşimizi ne kadar çabuk, kolay bitirirsek o kadar havesimiz kırılmaz ve devam ederiz. Gördüğünüz gibi iğnelerimizi taktık. Şimdi makine çekeceğiz. Makinamı düz dikişe alıyorum sevgili seyirciler. Ve en baştan muntazam bir şekilde çantamın ağız kısmını dikiyorum. Yaptığımız her işi bitirdikten sonra ütülemek gibi bir adetimiz olsun. Bunu da iğnelemiştik. Kapak kısmını, nakışlı olan bölümü. Onun da makinesini çekelim.
Evet, şimdi paylarını kesiyorum. Çok fazla pay istemiyorum burada. Lütfen çok fazla pay bırakmayalım. Paylarımız ne kadar az olursa o kadar rahat çevirebiliriz yüzüne. Şimdi evet, şu şekilde çeviriyoruz ve 1 santimden muntazam yine makine çekiyoruz. Herhangi bir tel yapmadan muntazam bir şekilde, kumaşınız ne kadar kalın olursa olsun makineniz dikecektir rahatlıkla. Düzelte düzelte. Evet, gördüğünüz gibi makinesini çektik. Şimdi şuradaki payını da kesiyoruz. Buna ihtiyacımız yok. İkisini eşitliyoruz. Ve şimdi bir güzel ütülüyoruz. Sıra geldi ütüye. Makinemizi çektikten sonra mutlaka ütü yapıyoruz. Gördüğünüz gibi buharlı ütüyle hem yüzünden hem de tersinden iyice ütülüyoruz. Makinesini çektiğimiz şu bölümünde ütüsünü yapıyoruz. Hazır elinizi değdirmişken diğer taraflarını da, çünkü ara ütüleri çok önemli sevgili seyirciler. İşimizin temizliği ara ütülerimizin düzgün yapılmasına bağlı.
Hemen hemen çantamız oluştu bile. Sadece kenarları dikilecek. Sevgili hanımlar, şimdi çantamızın kapağını yerleştirmeye geldi sıra. Yüz yüze nakışlı kısımla kumaşın yüzü üst üste gelecek şekilde yine iğneliyoruz. Biz biliyorsunuz hiç ama hiç tel yapmıyoruz. İğnelerken mümkün mertebe iğnemizi şu şekilde takmaya gayret ediyoruz. O zaman hiç tel yapmadan makine çekebiliriz. Bunlar esasında dikişin püfleri. Evet. Sadece buradan boydan boya bir makine ayağından makine çekiyoruz. Toplu iğnelere sıra geldiğinde çıkarıyoruz. Muntazam bir şekilde aşağıya kadar makine dikişimize devam ediyoruz. Evet. Çantamızın kapağını diktik. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle katladığımızda evet. Şimdi yine ütüye gidiyorum. Yine ütülüyoruz. Yaptığımız her dikişi ütülüyoruz sevgili seyirciler. Çantamız bu halde. Dümdüz vaziyette. Şurası dikilmiş. Kapak dikilmiş. Şimdi bunu tam da kapağı diktiğimiz yere denk getiriyorum. Şuranın paralel olması gerekiyor. Yine iğneliyorum. Aynı işlemi bu tarafta da yapıyorum. Ve muntazam bir şekilde yine bir makine ayağından makinemin altına koyarak düz dikişini yapıyorum. Şimdi bitirdiğim yere geldiğimde sağlam dikiş yapacağım. Yani geri dikiş. Bir kere daha sağlam olması için. Sonra payını kesiyorum.
Diğer tarafına geliyorum. Biraz ileriden başlıyorum. Evet. Yine payını kesiyorum. Evet, çantam bitti. Şimdi birazcık hacimli olmasını istiyorum. Şöyle kıvırıyorum üçgen şeklinde ve küçücük, çok küçücük şuradan düz bir makine çekiyorum. Aynı şeyi bu tarafta da yapıyorum. Yine üçgen haline getirip makinenin altına koyup ve çantamı çeviriyorum. Buradaki üçgenlerin sebebi buydu. Çantam havaleli oldu. Tabana oturabiliyor. Sevgili hanımlar, gece çantam hazır. Hacimli olmasına gayret ettim. Uçlarını üçgen yaptım biliyorsunuz, gördüğünüz gibi. Mesela işte şimdilerde biliyorsunuz telefonunuzda, cüzdanınızda hani koymak gerek. Ben şimdilik makas koydum ama bakın kapağını da kapattığımızda çok şık, süper, kullanımınıza hazır halde bir gece çantanız oldu. Efendim bir dahaki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.